Hep beraber Efeler çok güzel olacak inşallah. Bize öğretilen, bizim öğrendiğimiz, şiar edindiğimiz konuda Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal belediyecilik anlayışıyla birlikte şeffaf ve erişilebilir bir belediye kurmak. Biz de bunun peşinde koşacağız. Bundan sonraki tüm süreçte hepinizin, tüm Efeler dostlarımızın, arkadaşlarımızın, hemşehrilerimizin desteğine sonsuz ihtiyacımız var. Hepinize şu dakika itibariyle çok ama çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçteki desteklerinizi tekrar bekliyorum. Uyum içerisinde Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'yla, Topuklu Efe'mizle beraber Efeleri marka kent, huzurlu kent, mutlu kent yapmak için gecemizi gündüzümüze katacağız. Hep birlikte hiç durmadan çalışacağımıza and içiyorum, söz veriyorum. Sıkmadık el, dokunmadık yürek bırakmamaya çalıştık. 1881'de Selanik'te doğan mavi gözlü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığından asla ama asla ayrılmayacağız. Bu sebeple biz yorulsak dahi yorulduğumuzu hissetmeden koşmaya devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ederim.